La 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 la. Hoş geldin Po. Ya 2 dakika bir durmuyorsun yerinde ya. 2 dakika bir dur, bir merhaba yap sonra git gene. Merhaba. Merhaba sese gelenler, like atmayı unutmayın. Gençler bugün bu oyunumuzu bitiriyoruz. Final yapacağız. Güle güle yapın. Güle güle. Güle güle. Like atın. Cansınız. Bye. <laughs> Hadi Po. Görüşürüz. Bye bye. Bugün artık evimize dönüyoruz kardeşim. En son buradaki görevi yapmıştık, hatırlayacaksınız ya. İzlemeyenler önceki bölümlerini izlesinler. Müthiş güzel bir seri. Sevgili kedimiz. Selamünaleyküm. En son bowling diyor. Bowling ben andı. Golf de oynamıştık burada. Bak bak şu hareket çok güzel bak. Ha, nerede kuyruğum? Hey, nerede kuyruğum ya? Kuyruğum. <laughs> Başım döndü, dili dışarıda. Eğer like atmazsanız <laughs> size <laughs> Evet tamam. Buradan bir gidelim bakalım. Şu ağacın üstüne atlarım ya ben. Selamünaleyküm. <laughs> Ağacın üstüne atladım. Gerçekten ağacın üstündeyim sandım. Aa kaz diyor. Bir kazalım bakalım ne bulacağız. Kaz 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 kaz. Şu kazma olayı çok zevkli. Ne çıktı? Yay! Çıkartma paketi. Telefon kameram için yeni bir şeyler bulmuşum ben. Aferin bana. Vay! Parlakçıklar. Bir sürü parlakçık da bulduk. Şimdi haritaya bir daha bakayım. Şuradaki ünlem işaretine gitmek istiyorum ben. Ne var acaba orada? Koş bakalım sevgili kardeşim benim. Kediciğim. Ya ayaklarınıza dolanabilir miyim ben? Sevilmek istiyorum biraz. Sen... <laughs> Aa kızdı bana. Sokul. Bir şey yok. Bir şey yok. Epek epek düştü, epek düştü. Kızmayın bana ya. Sokul. Bak sokulmak istiyorum ben. Şimdi o ünlemin olduğu yere gideceğiz. Bu arada tabii yapılacak daha bir sürü şey var ama biz çok fazla uğraşmayacağız artık. Bakalım. Aa o ne? O parlayan şeyler. Dur bakayım bu arada. Dur, gideceğim yer solumda. Şurayı merak ettim. Kamyona bir zıplayayım. Tutun. Ya tamam güzel şey zıplama yap. Tutun. Güzel kolilerin üzerine. Sen kedisin. Her yere zıplarsın. Parlakçık mı onların hepsi acaba? Oo gazoz kapağı. Hop. Selamun aleyküm Cumhurlops. Şuna da bir pati atayım, aşağı düşüreyim. Güm. <laughs> Oh oh oh, topla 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 topla. Ya karışma benim parlakçıklarıma. Hepsi benim onların. Hanım hanım onlar benim yavrularım. <laughs> Sid karakteri geldi aklıma bir anda. Şimdi ileri gidip sağa gideceğim, tamam. Aa gene kokular geliyor burnuma bak. Aa birileri bir yerde bir şey kızartıyor. Şöyle zıplayayım. Şöyle zıplamışko. Böyle de zıplamışko. Zıpla çocuğum, sen kedisin ya. Şuraya zıpla. Ama ben buraya gelmiştim sanki.
Değil mi gençler? Geldim ben buraya. Hayır! Hayır dur, unuttum. <laughs> Unuttum onu. Koş! Allah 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 Allah. Var mı başka? Ha, bir tane daha varmış Allah'tan. Bir daha bakayım ben doğruya. Ya ben buraya geldim de bir daha bir gideyim. Orada ünlem gösteriyor. Hayır bir şey yapmadım ama neden? Neden tutunmadın? Neden? Neden? Koş koş koş. Yes, sakin. Easy boy. Aha bak burada çıkacak yer var. Hayır. Tam şimdi çık. Şimdi çık. Çıkar mısın ama ne olur sakın üfleme beni ya. Çok yavaşsın. Ha! Bekle. Bekle. Sakın uçurma beni. Koş. Ya ama var ya. Sıçra. Sıçra güzel. Allah sıçramasam düşüyordum. İn oradan aşağı. Bakayım tekrar. Tamam. Acaba uykucu kediyi mi gösterecek ya? Ne diyorsunuz? Buradan nereye gideceğim acaba? Sağ. Ama benim burada enerjim biter ki. Tam tam yetişirim. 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 Ha, ter döküyorum şu an. Ter içerisinde kaldı. Tamam in. Güzel. Burası neresi acaba? Ha! Hiçbir şeyin olmadığı yere geldim. What? Bence yetişirim. Aceleye gerek yok. Bırak. Bırak. Şimdi buradan karşıya geçmem lazım. Tamam okey. Hayır. Dolmamış canlarım. Dolsun sol altta. Doldu güzel. Şimdi sıçra. Dön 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 dön. Yukarı biraz, yukarı biraz, yukarı biraz, yukarı biraz. Tamam çok iyiyiz. Gayet nice. In. Bırak. Düşme aşağı lütfen. Sakin sakin. Sakin sakin. Ne var orada? Bir şey var mı? Lütfen düşmeyeyim ya. Öyle saçma animasyonlara giriyor ki bazen. Daha nerede? E tamam geldik. Daha da mı yukarıda acaba? Galiba şuradan karşıya geçip sonra tekrar buraya dönüyordum ya. Çünkü bu tarafa gitmem lazım. Ha tamam şuradan. Şuradan öbür tarafa geçeceğim. Şöyle. Selamünaleyküm. Aa! Çok iyi gidiyorum. Aa, nasıl bir atlama şekli? Ya! Gençler bazen çok saçma atlıyor. Ha, korkuyorum. Atla. Güzel. Ama yani. Buradan oraya atlayabiliyor muyum? Atlayabiliyorum. O çatıya kadar çıktım ben, daha nereye çıktım? Aa, buralara gelmiştim ben zaten. Ya yine başa döndüm. <laughs> Gençler 2 saattir. Ya bu şaka ya, tamam tamam. <laughs> Ya bu şaka olmalı ya. Şu anda bana kışkırtma yapılıyor bence. Bence kışkırtma yapılıyor şu an. Tam baktığım yönde bir şey var ama ne var bilmiyorum. Buranın fotoğrafını mı çekeceğim acaba? Tekrar. He? Şundan gizle. Aa! E ben çekmiştim zaten fotoğrafı. Tamam. Tamam tamam. Artık. Aa, walkie talkie. Ne o? Bakayım. Parlak çıkmış ya. Walkie talkie. Hey!
Tamam, devam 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 devam. Selamun aleyküm. Cumhurlops. Şimdi gençler artık evimize gidiyoruz. Haritaya bir bakalım. Evet, ileride sağda evimize gideceğiz. Ve artık final yapacağız. Ya ben niye uğraşıyorum ki? Selamun aleyküm. İnsan beni kurtar insan. Evim neredeydi benim? Şu taraftaydı galiba. Bakayım bir. Evet, tam karşımda. Hop hop. Bu arada sevgili gençler, Sesegel Çocuk kanalımızda da bir tane böyle kedili oyun oynuyorum. Eğer böyle oyunları seviyorsanız Sesegel Çocuk kanalındaki o kedili videoları da izleyebilirsiniz. Sizi seviyorum. <laughs> Ha, burasıymış. Dur, yönüm. Benim apartmanım, evim. Ha, kafamı vurdum. Liliba. Bakayım. Burası mı acaba? Arkam mı tam? Ha, tam arkam. Benim oraya... Hey! Su vardı, unuttum. Ben oraya nasıl çıkacağım ki? Acaba şuradan mı tırmanacağım ya? Ne düşünüyorsunuz? Deneyeyim mi? Selamünaleyküm. Ama yetişmez ki benim enerjim oraya kadar ya. Oradan nereye gideceğim? Sıçra. Ah, yetişmez. Çok az kala bitecek. Ha! Yetişti, tamam. Şuraya zıpla çocuğum. Nice. Aa, galiba yolu buldum. Ay, evime gideceğim en sonunda. Ne acaba? Bakayım. Oradan yukarısı var. Dur devam edeyim şuradan ben bir. Bu arada tam arka tarafım kalıyor ama tamam, mecbur buradan gideceğiz. Devam. Devam devam. Ama gene aynı yere gidiyorum galiba ya ben. Kafam karıştı. Aa yok. Aa, başka bir yer buldum. Dur bakayım. Buradan geçemiyor muyum? Aa. Nasıl geçeceğim oradan? Buradan zıplar mı? Zıplamaz. Nine. Ya şu bir şey çıktı. Değiştir gibi bir şey çıktı. Ne çıktı? Onu alabiliyor muyum yerdeki şeyi? Bezi. Gerçi ne manası var ki? Allah Allah. Buradan çıkış yok. Okey.
1 hour later.
Ya benim oradaki delikten geçebiliyor olmam lazım normalde. Niye geçemedim az önce? Ha! Ya ama haksızlık bu. Az önce niye geçemedim? What? Gençler, oyun bozuldu. Ha! Sığdır kendini ya. Gençler yiye yiye Toto biraz şey olmuş, şişmiş. <laughs> Kilo almışım. O içeride karga var. Merhaba karga. Karga. Olamaz. Burada görecek hiçbir şey yok. Ne demek yok? Kesin var o zaman. Bak burada parlakçıklar var bir sürü. Ya 200 tane parlakçım var. Ne yapacaksam o kadar parlakçıyı ben. Bakayım başka neler var acaba? Yeni bir yere geldik. Evim burası mı benim acaba? Yo değil. 200 tane parlakçık. Sahibim. Selamun aleyküm. Eve geldim. I am home.
What? Ya şuradan dışarı çıkacaksın deme bana. Hey! Parlakçık. Aa, kedi var burada bir tane. Merhaba kedicik. Selamun aleyküm. Sen hangi kedisin? Konuş bakayım. Sonra da şehirdeki bütün su boruları patladı. Ha, rakun bu rakun. Evet, bıdı bıdı etti ama bize fayda sağlamadı. Aa, şurada yeni bir şeyler var. Selamun aleyküm. Aa, yukarı mı çıkacağım acaba? Burada hiçbir şey yok çünkü. Okey. Şurası sanki yukarı çıkılacak bir yermiş gibi göründü gözüme. O zaman biz de çıkalım. Oba. Buradan, he buradan dur dur bir dakika in. Her şeyi ince hesaplamamız lazım kardeşim. Zıpla. Koş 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 koş. Lütfen geçebileyim zamanında. Oraya geçerim ya, o kadar da değil. 4 tane enerjimiz var. Kardeşim. Güzel. İn bakalım. Bir daha zıpla. Ya ben parlakçıkları ne yapacağım? Alıyorum, topluyorum ama pek bir işe yaramayacaklar gibi. Burası boş. Şu tarafa doğru devam edeceğiz. Allah'ım kafam vurdum yine. Oy, neler var burada ya? Bir dakika. Şuradan bir zıplayalım. Zıpla Mişko. Selamun aleyküm. Bir dakika. Şu tarafa doğru kırıl. <laughs> Aşağı doğru gidemeyeceğim çünkü. Vallahi bu kadar parlakçık topladım. Ne yapacağım acaba ben bunları? Buradan da aşağı mı ineceğim? İneyim bir. Bir ineyim. Tamam, bunları da toplayayım. Ya belki bir şey lazım olur. Nasıl atlıyor var ya bir de. Arkadaşım ben yukarı mı gidiyorum? Aşağı mı iniyorum? Anlamadım ki. O neydi? Ha, cam parçasıymış. Amacım ne yani şu an? Tamam, yukarı doğru bir gidelim tekrar. Aa, havuz! Yay! Selamun aleyküm! Cumhuriyet, hayır sakın aşağı düşeyim deme. Ay en sevdiğim. Hayır! <laughs> Ya bir an var ya suya atlayabileceğimi sandım. Aa, ördekler! Konuş bakayım. Kedicik buraya nasıl çıktın sen diyor. Böyle şeyler sorulmaz, çok ayıp diyor. Ben kediyim, çıkarım kardeşim. Ama babam ya, senin baban soruyor olabilir ama gerek yok, sen sorma. Ben kendimi çok yetişkin gibi hissetmiyorum. Oyun oynamayı seviyorum ve kesinlikle hala öğrenmem gereken şeyler var. Kedicik diyor, bizi azarlasana diyor. Ördekçikler oynamayı bırakıp hemen o çocuk havuzundan çıkın bakayım var. Tamam, bir öyle deneyeyim bakayım. Kıpırdamadık bile diyor. <laughs> Yetişkin değilsin demek ki diyor. Tamam, değilim yetişkin. Aa, yüzmek mi, suda mı? Yok ben sevmem diyor suyu. Tamam hadi görüşürüz. Bye. Bye. Burası bu kadar mıydı? Emin miyim? Aa, oradan devam edeceğim yukarıya. En üste çıkacağım büyük ihtimalle. Evet, ben evimi arıyorum. Ne yapıyorsun? Sakın düşme. Güzel, çok iyisin. Buradan oraya kadar gidebilir miyim sizce? Şöyle bir zıplamişko. Devam, devam. Çapraz çapraz. Büyük ihtimalle yetmeyecek ya. Ne dediniz?
İyiyim, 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 iyiyim. Çok iyiyim. Yes! Yetişti. Nice. Önümden çekilir misiniz? Çekil, sen de çekil önümden. Allah Allah, yolu kapatıyorsunuz kardeşim. Eyvah eyvah. Dur bir dakika, bunu aşağı iyice atayım. Oy, buradan arkaya dolanacağım. Şöyle zıplamışko. Bismillahirrahmanirrahim. Yetiş lütfen. Lütfen yetiş. Bu arada gençler bak, buraya kadar izleyenler like atmayı unutmayın. Abone olmayanlar varsa abone olsunlar. Bildirimlerinizi de açın. Böylece attığım videoları ilk sizler izlersiniz. Hadi bakayım. Teşekkür ederim. Cansınız. Şimdi bir dakika. Sakın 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 ha. Ya. Tam neyse, çıkarım herhalde buradan yukarıya. O kadar da değil. Nereye geldim şu an ben? Hay, kırdım gene bir şeyleri. Aa! Arıcık! Arı! Konuş bakayım. Ha, merhaba kedicik. <laughs> Delirdi delirdi. Ne yapıyorsun burada diyor. Eve gidiyordum. Az yukarıda oturuyorum. Güle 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 güle. Arkadaşıyla yemek yiyormuş. Arkadaşına da bir bak hele, oyuncak. Şimdi ben ne tarafa gideceğim acaba? Ay, daha da mı yukarı tırmanacağım? Ben artık evime gitmek istiyorum ya. Sahibim var mı yok mu onu da hatırlayamıyorum. Aşağı düştük oradan. Armut gibi. Belki de vardır sahibisim. Sahibisimi özledim, sahibisimi. Tamam, tırman bakayım çocuğum. Eyvah. Eyvah, erken attı. Bir dakika, in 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 in. No problema. No problema. Çok iyiyiz. Bir bakalım yukarıya. Tamam, şimdi zıpla. Tattırı dattat, zattırı dottot, zorttırı zottor, zor. Galiba en üst katta falandım ben ya. Öyle hatırlıyorum. Tamam, sola çark et, sola çark et. Güzel. İn bakayım. Şimdi şuradan şuraya, buradan buraya. Dikkat, sakin. Sakin bebeğim. Sakin. Easy boy. Easy boy. Zıpırda. Aa, ben başa mı döndüm ya? What? Aa, oradaki ördek. Baba ördek. Ben buraya geri çıkabiliyor muyum? Onu garanti edeyim de. Çıkabiliyorum, tamam. O ördeğin yanına gideceğim çünkü merak ettim, dur. O ördek ne diyecek bana? Ördek! Bakayım. Tekrar merhaba, seni buralarda görmek ne güzel diyor. Yardımlar için minnettarım. Kahramanımsın. Evet, yakın zamanda çocuklar var. Ya gördüm, yüzüyorlar ya. Yüzüyorlar yüzüyorlar, sıkıntı yok. Buradan buraya. Aha. Şurada bir şey var mı? Bakayım. Selamünaleyküm. Ben nereye gidiyorum şu an ya? Riskli işler ya. Hayır! Ha! Ödüm patladı. Dur, garanti olsun. Şöyle şuraya zıpla. Ya görmüyorum ki ama. Bir daha. Buraya zıpla.
Karşıya gitmeyeceğim. Devam, devam, devam. Hadi bakalım, artık finale çok yaklaştık, hissediyorum. Zıpırda. Normalde buradan gitmemem lazım galiba ama ben ters yollardan gideceğim. Yalnız gençler, manzaraya bak. Burası riskli. Ama bizim için risk kardeşim hiçbir şeydir. Devam. En yukarıya, en yukarıya, en tepeye. Çok az kaldı. Çok çok az kaldı. Şimdi sağa mı sola mı? İçimden size sola diyor. Sakın. İşte onu yapma. Onu yapma. Buradan nasıl ben? Ah! Tamam. Güzel. Çok iyiyim. Çok iyiyim. Yes baby. Aa, geldim galiba. Yay! Finito! Evime geldim. Yes! Evim evim. Güzel evim. Ay nasıl mutlu oldu. Gençler bitti. Ha? Sahibim de var. Mırr mırr. What? Ha? Ne oldu? Aa, kediye isim yazacağız. Dur, bizim kedinin adını yazalım. Panda Po. Po. Oluyor mu böyle? Bakayım. Üzerinde Panda Po yazıyor. Panda Po diyor. Benim adım diyor. Yay! Finito. Bitti mi, bu kadar mı? Bakayım. Ay nasıl da sevimli bir kediyim ben. Mır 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 mır. Karga geldi. Aha. Başardın dostum. Başardım tabii ki. Bak, insanın bana bir hediye verdi diyor. Üstünde ne yazıyor? Adım yazıyor. Bunca zamandır bir adım mı vardı? Tabii ki vardı. Panda Po'ydu kardeşim. Güzelmiş. Benimki Kargahan Kargaoğlu. <laughs> Kargahan Kargaoğlu. Çok güzel bence, tam isabet. Artık sana karga yerine öyle mi sesleneyim? Hayır, hatta seslenmesen daha iyi diyor. Sevmemiş demek ki. Öyleyse bu bir veda mı? Ne? Tabii ki hayır. Bizi ne zaman istersen gelip ziyaret edebilirsin. Hatta hadi gel gidelim. Yapacağın daha çok şey bak. Ha, daha bulacağım bir sürü görevler var gençler. Yapmadık ya. Köpeğe toplarını götürecektik vesaire vesaire. Sonra görüşürüz karga. Bye. Bye. Evim evim güzel evim. Gençler çok keyifli bir oyundu. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Keyif almışsınızdır. Bu tip oyunları oynamaya devam edeceğim. Dediğim gibi lütfen abone olmayı unutmayın, olur mu? Like atmayı da unutmayın. Oynamamı istediğiniz oyunlar varsa böyle keyifli oyunlar yazın, yorumlarınızda okuyacağım, kalp atacağım. Görüşürüz. Sevgiyle kalın. Bye.
Oynamaya devam et dedim bakayım ya, dur merak ettim. Evin içine bakayım ben bir. Vay, benim evim burası ya. Benim odam. Liliba. Sabısım. Sabısım. Açsana kapıyı. Sabısım Bey, lütfen açar mısınız kapıyı? Allah'ım dağıtacağım ortalığı. Aa, kedi şeysi. Evisi. Tam şuraya da gideyim şöyle. Hop. Burada da kestireyim, öyle bitireyim, dur. Nasıl kestiriyordum? Oturuyorum, minik bir mola. Şöyle. Oba. Nice. Like atın. Cansınız. Bye. <laughs>